ये हौसलों की उड़ान है।
Bu gezegen gibi sekiz tane gezegen var.
Sekiz gezegen mi?
Üstünde yaşadığımız gezegene dünya deniyor. Dünya bizim gezegenimiz. Ay bu dünyanın uydusudur. Ve ay güneşten ışık alır.
Ne? Ay güneşten nasıl ışık alabilir ki? Ay geceleri parlıyor ama geceleri güneş yok. Ay nasıl ondan ışık alabilir? Güneş sadece gündüz çıkar. Ayın güneş ışığına ihtiyacı yoktur. Onun kendi ışığı var zaten. Sen yanılıyorsun.
Öyle değil. Sana açıklayacağım.
मुट्ठी में हवा के झोंके हैं, ख्वाबों की उड़ानें आंखों में। मुट्ठी में हवा के झोंके हैं, ख्वाबों की उड़ानें आंखों में। चुटकी में उजाले बांधे हैं, खुशबू के ठिकाने बाहों में। पर लगे यूं सपनों के कदमों तले आसमां है, आसमां है। ये हौसलों की उड़ान है, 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 उड़ान है, उड़ान।
Şoför amca lütfen kenara çekin. Kenara çeker misin şoför amca?
Ne? Yine ne oldu buna? Ne istiyorsun? Şoför bey, kenara çekelim.
Nereye gidiyorsun Chakor?
Çok güzel. Ne Büyük bir ev. Benim köyümden bile büyük.
Sana bundan daha büyük evler göstereceğim. Ama bu bir ev değil. Kocaman bir park.
Efendim, lütfen kapıyı açın. Chakor'umla görüşmek istiyorum. Lütfen efendim. Lütfen kapıyı açın.
Delirdin mi sen? Git buradan.
Lütfen efendim, size yalvarıyorum. Kızımı görmeme izin verin. Kapıyı açın.
Kaybol.
E, lütfen bize izin verin.
Efendim, efendim lütfen bizi dinleyin.
Efendim, o kadın dışarıda huzursuzluk yaratıyor.
Hangi kadın?
Buva'nın karısı. Kızını sorup duruyor.
Söylemedin mi ona? İyi, hadi kaybol. Kaybol!
Evet, bu Chakor'un annesi benim sinirlerimi bozuyor. Hem de çok fazla.
O zaman git ve onu uzaklaştır. Yoksa ben sinirlerine dokunacağım.
Peki efendim.
Lütfen bırakın beni.
Çekil!
Chakor'la konuşacağım.
Hey muhabbet kuşları! Aklınızı mı kaybettiniz? Kızınızı kaybettiniz, şimdi de canınıza mı sıra geldi?
Lakan Bey!
Lakan Bey, Lakan Bey beni dinle.
Lakan Bey!
Lakan Bey.
Lakan Bey, Lakan Bey, Chakor'um nerede? Ne oldu ona? Neden susuyorsun? Konuşsana. Chakor'uma ne oldu? Chakor'um öldü mü yoksa?
Söyle bana Lakan Bey, kızıma ne yaptınız? Söyle benim kızıma ne yaptınız ha?
Ha? Kızınızı ben öldürmedim. Ama bir gün kocanı kesinlikle ben öldüreceğim.
Hayır, Lakan Bey, lütfen dur. Yalvarırım yapma bunu. Senden rica ediyorum. Sadece Chakor'umun iyi olup olmadığını söyle bana lütfen.
<laughs> Şunların haline bak. Muhabbet kuşlarının hiçbir şeyden haberi yok.
Bilmediğimiz ne var ha? Biz zavallı insanlarız Lakan Bey. Bizi daha da perişan etme lütfen.
Lakan, sana yalvarıyorum. Kızımın durumu nasıl? Bak, bak sadece yüzünü bir kez görmek istiyorum. Bir daha dönmeyeceğim, sana söz veriyorum. İnan bana, bir daha asla geri dönmeyeceğim. Böyle gülmem beni çok korkutuyor. Chakor'uma kötü bir şey mi oldu? Söyle bana.
Ağlamak için artık çok geç, yapmayın bence. Anne sevgin neredeydi senin ha? Kızını ipotek ettirirken annesi değil miydin?
Artık Chakor malikaneye ait. Onu dövebiliriz, kırabiliriz, atabiliriz. Nasıl istersek. Senin için ne fark eder ki?
Hayır Lakan, öyle söyleme, yalvarırım. Chakor'un büyük babası her zaman bana derdi ki, Lakan, Lakan çok katı biridir. Ama çok iyi bir kalbi vardır. O kötü biri değil. Sen, sen ona gaddarlık ettin. Ama bir kere bile, bir kere bile senin hakkında kötü bir şey söylemedi. Lütfen onu haksız çıkarma. Lütfen onu haksız çıkarma. Söyle bana ne olur. Küçük Chakor'um nerede? Benim Chakor'um, benim Chakor'um hala yaşıyor değil mi?
O, o yaşıyor. Ona hiçbir şey olmadı.
Bilmediğimiz ne var ha?
Lakan!
Evet efendim.
Niye hala gitmediler? Ne oldu? Uzaklaştıramıyor musun onları? Çıkarsana onları.
Gitmelerini söylüyorum. Defolun buradan, hadi defolun. Kızım kızım diye beynimin etini yiyip durdunuz.
Benim Chakor'um.
Hadi defolun.
Kes yeter, kaybol! Kızını soruyormuş. Yok senin öyle bir hakkın, tamam mı? Soramazsın artık. Defolun gidin hadi. Çekilin gözümün önünden. Dışarı! Lakan, bunların kalbinden korkuyu asla eksik etmeyeceksin. Çünkü bunların köleliği içlerinde korku oldukça devam edecektir.
Chakor! Chakor, büyük babam bizi azarlayacak. Chakor! Chakor, büyük babam bizi azarlayacak.
<laughs> Yapmayacak.
Büyük babam azarlayacak.
<laughs> Hayır, azarlamayacak. Vay, çok fazla fil var burada. Ve beton yol ne kadar da geniş. Malikaneninki gibi.
Şehirlerde yollar hep böyle.
धीरे धीरे छाँव में रंग बन के के खोल के अपने ये पर सारे, हवा से खेलूं मैं तरंग बन के, चांद छूने का अरमान है। ये हौसलों की उड़ान है, ये हौसलों की उड़ान है, उड़ान है, उड़ान।
Hala ne yapıyor bu kız? Çok zaman harcıyor. Aditya söyle, arabaya binsin hemen.
Hadi Chakor, büyük babam çok geç kalıyor. Gidelim.
Vivan! Vivan!
Chakor! Chakor dur! Chakor!
Vivan! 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 Ben sana ihanet etmedim Vivan!
Chakor!
Vivan!
Chakor! Chakor! Chakor!
Tamam, Vivan'ın arabası bu yöne gidiyordu. Nereye gitti? Aditya o... Aditya nerede?
Hayır olamaz, kayboldum.
Çutki, saçın çok kuru. Annem geri döndüğü zaman ona saçını yağlamasını söyleyeceğim. Ama annem nereye gitti?
Kasturi, Lakan'ı duydun değil mi? Nasıl konuştuğunu duydun. O iyi, sağlıklı. Ona hiçbir şey olmadı. Artık endişelenme, tamam mı?
Hayır. Ben Lakan'a güvenmiyorum. Hem de hiç.
Ona ben de hiç güvenmiyorum. Ama sen ona babanın ne dediğini söylediğinde halini gördün değil mi? Lakan çok duygulandı. O zaman doğruyu söyledi işte.
Hayır. Hayır.
Bu annemin sesi. Annem geldi. Annem geldi. Anne, baba, anne.
Kasturi, al bakalım. Su iç. Hadi iç onu.
İstemiyorum.
Anne, baba. Ne oldu? Ablam nereye gitti? Lakan'ın yanına mı gitti? Neden konuşmuyorsun anne? Söylesene bana. Ablam nereye gitti? Yoksa ölmeye mi gitti? Ablam bana öleceğini söyledi. Lakan'ın yanına gidecekmiş. Anne, ablam ölecek mi?
Sus. Bir daha ablanın ölmeye gittiğini söylersen seni de ölüme gönderirim, tamam mı?
Hayır anne. Anne, eğer beni de ölüme gönderirsen arkamızdan gerçekten çok ağlarsın. Aynı şimdi ablam için ağladığın gibi. Gözler ağlamak için değil, hayal kurmak içindir. Eğer ağlarsan rüyaları bile sel basar.
İmli, sana bunları kim öğretti?
Ablam bana hep bunu söylerdi. Bu yüzden ağlamıyorum.
Bak kızım, biz sadece ağlamaya mahkumuz. Rüyalar bizim için yapılmamış.
Şimdi nasıl döneceğim ben? Neden endişeleniyorsun Chakor? Burada bir sürü amca ve teyze var. İçlerinden biri sana Aditya'nın evinin yolunu gösterebilir. Amcacığım, burada büyük beyaz klimalı bir araba gördün mü acaba? Aditya ve büyük baba içindeydi. Ve arabada bir sürü mango sepeti vardı.
Nereye park etti?
Bilmiyorum. Eğer onu bilseydim kendim bulmaz mıydım? Teyze bakar mısın?
Anlayamadım. Baksana kızım, aklını mı kaybettin? Teyzeye mi benziyorum ben?
Şunun haline bak. Malikanenin hanımından bile daha sinirli. Bakar mısınız? Amca, teyze, bakar mısınız? İşim zor. Herkes sağır sanki. Bu şehirde ne kadar çok sağır varmış. Annemin kulak damlasından burada çok satılır. Herkese lazım. Şu arabadaki adam kesin bilir. Ona sorayım bakayım. Hey amca!
Bana bak motorcu, çekilsene. Çek şu bisikletini hemen. Hurdayla yola çıkmış. Trafik sıkışıklığı yaptı. Onun yüzünden işimiz berbat olacak.
Paşa abi, şu fotoğrafı bütün adamlarımıza gönderelim. Biri onu mutlaka bulacaktır.
Hayır, öyle olmaz. Onunla bizzat ben ilgileneceğim. Ortalığı karıştırmaya gerek yok. Anladın mı? O kızı gördüğümde onu yakalayacağım. Sadece ben yakalayacağım. Azat Gunç'tan Laknov'a gelen tek yol burası. Düz git. Onu bulduktan sonra onu yakalayıp kendimi öldüreceğim. Yürü.
Peki arabanın plakası ve modeli neymiş?
Arabanın plakası ve modeli mi? Onu sormadım ki. Sadece bu fotoğraf var elimde. Yetti artık. Yolun ortasında ne yapıyor bu sersem? Sen de oturmuş boş boş izliyorsun.
Aa, şuraya bak. Sadece sağır değil, aynı zamanda kör.
Her yere baktım. Onu bulamadım.
Nasıl bulacaksın? Burası Azad Gunç değil. Çok büyük bir şehir. Yollardan oluşan bir labirent. Kim bilir hangi yöne gitti. Hadi gel, polise haber verelim.
Büyük baba, biraz bekleyelim. Mutlaka göreceğiz.
Ya göremezsek? O zaman Kamal Narayan'a ne cevap vereceğim? O öyle bir adam ki ailemizin peşine düşecektir. Kiralık katil yollar.
Hey, nereye gidiyorsun? Ezecek misin? Defol git şuradan. Hadi.
Ne dedin sen?
Bekle. Şuna bak. Önemli bir adama benziyor. Hatta tipine bakarsan çok tanıdık geliyor. Söylediklerine dikkat et, tamam mı? Herhangi bir olaya girme. Zaten çok gerginiz, başımızı derde sokmayalım. Gidelim hadi. Yürü.
Polise haber vermeliyiz. Biri onu kaçırmış olabilir. Bu tür durumlar yaygındır. Hadi gel. Polise gidelim hemen.
Ama büyük baba, ya Chakor biz gittikten sonra buraya dönerse? Ha? Belki de yakında biriyle sohbet ediyordur. Hem onu tanıyorsun. O kızın çenesi çok düşük.
Evet. Gerçekten çenesi çok düşük.
Aditya, daha fazla bekleyemem. Polis karakolu yakında. Hadi gidelim. Yürü.
Büyük baba, sanki polis Chakor'un nerede olduğunu biliyormuş gibi konuşuyorsun.
O ne demek öyle? Bilmiyorlarsa öğrenecekler işte. Bu onların görevi, anladın mı?
Şehrin tüm polislerine sorsam bile şu anda Chakor'u bulmak çok zor. Birinci sebep, bizde onun fotoğrafı yok. İkinci sebep, senin veya babamın adını bilmiyor. Ve bu şehirde kimse beni tanımaz. Yedi yaşında bir kızı bulmak senin bilgisayarında virüs bulmak kadar zor bir şey büyük baba.
Peki ne yapıyoruz?
Onu bekleyelim. Lütfen büyük baba. Bir saat daha bekleyelim.
Aditya, ben senden çok büyüğüm evlat. Daha tecrübeliyim. Köyden şehre ilk defa gelen bir kız sence bizi tekrar bulabilir mi? Şehrin çılgınlığını görüyor musun? O kız hiç asfalt yol bile görmedi. Görmedim mi şehre girerken aklını kaçıracaktı. Muhtemelen bir yere oturmuş ağlıyordur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.